1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte balon patlatma oyunu oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Evet çocuklar, Efe'nin sarı renk balonları gösterirsen sen Nize'nin için. Nize'nin pembe renk balonları var. Zar yaptık. Kendi rengini bulan balonunu patlatacak.
Eşimin patlayacak.
Turuncu.
Bütün balonları biten zaten oyunu kazanıyor.
Bu arada turuncu boş.
Turuncu boş zaten.
Geçeceğiz.
Ay, yere değil, al yerden.
Boş geldi zaten.
Ayağına yaparsan gider zar. Elini al anneciğim.
Anne boş geldi.
Tamam, sıra Nize'de.
Gelsene.
Geç ablanın yanına.
Boş geldi. Boş.
Boş. Nasıl zar atıyorsun zarı?
Tam çeviremedim.
Pembe.
Pembe geldi. Sarı gelmesi lazım.
Boş.
Böyle olmaz bu.
Boş. Boş.
Tam dönecekti biliyor musun ya?
Değil.
Kendi renginizi bulmanız lazım.
Boş.
Çeviriyor da Efe yapmakine getiriyor.
Boş.
Çok ileri atmayın. Kamerada gözükmüyor.
Yes!
Evet, bir tane patlatabilirsin.
Bastır şöyle yukarıdan şöyle pat.
Düşürmeden düşebilir tam. Ay. <laughs> Ay. Boş ver. Hadi Zeynep'te sıra.
Yes.
Sarı. Efe'cim yere atma anneciğim.
Boş geldi, boş geldi, boş, boş.
Tamam.
Boş mu geldi?
Ama ya.
Boş. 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 <laughs> Pembe geldi.
Sarı geldi.
<laughs> Tam tersi geliyor.
Renkleri değiştirsek?
Boş.
Aa hayır ya. Ama sarı pembe.
<laughs> Patlat bakalım.
Kulak ay.
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Korkuyorum.
<laughs> Aa, bir tanesini şey yaparız. Orada dursun. Öyle dursun. Tamam. Şimdi sıra Efe'de. Başla, evet, olmadı.
Çeviremedim.
Çevirmedin. Zıplama zıplama. <laughs> Evet Efe, sana sarı gelmesi lazım.
Ya anne.
Aa. <laughs> Efe atsana.
Çevir.
Anne sarı gelmişti.
Zarı yamulttunuz 2 dakikada.
Anne gelmiyor ama.
Çünkü Efe sarı kısmını yamultmuş, o yüzden herhalde. Düzeltebilecek misin orayı?
Hadi. Hadi ben. Hayır düşüyor, düşüyor.
Tamam, alır ablanın.
Bir şey olmaz.
Alır, bir şey olmaz.
Evet.
Sen peki?
At Efe'cim sen.
Hayır. Gelmedi.
Sarı geldi.
Pembe gelmeyecek.
Sabaha kadar oynuyormuşsunuz böyle.
Ya. Pembe gelirse şükür diyeceğim yemin.
Oo. Yes!
Sarı geldi Efe.
Şunu patlat.
Ay!
Anne patlasana.
Çok.
Yavaş yavaş. <laughs> Gene düştü.
3 tane kaldı.
Benim de 3 tane kaldı. Nasıl 3 tane ya?
Senin bir tane daha düştü mü Zeynep yere? Yerde balon var mı? Efe'nin 2 tane kalmış olması lazım. 3 tane mi kalmış?
Evet. Yanlış mı?
Yo, tamam o zaman. Yok, sen de 2 tane patlatmışsın. Devam edin. Sonra videoya geri döner izler bakarız. Sarı attın. <laughs>
Acaba yanlış 2 tane mi patlattım?
Yo.
Yok Efe mi? Yok hayır bir şey yok.
Pembe. Şu düşecek olanı patlatman lazım.
Patlatmasam.
<laughs> Ay! Zeynep hepsi düştü.
Ay hepsi düştü. Ben tutayım.
Üstüne koy. Öyle tut. Şöyle üstüne koy, sonra tutarsın sen patlatırken.
Anne ikisi
Ben şimdi de tutayım. Durmuyor çünkü.
Dur Efe atsın. Zeynep at kızım.
atıyorum. Anne hayır ya, ablam görmedi.
Tamam tamam.
Ya bana ne?
Pembe.
Oo.
Anne.
Ay. <laughs>
Anne iki tane patlattı.
Hayır
Hayır, demin ilk pembe geldi ya, gene patlattı. Efe sarı gelmesi lazım. Tamam, ağlamak yok.
Korktum.
Sarı geldi. Ben şunu.
Sarı geldi. Efe'ye de sarı geldi.
Hayır bana geldi.
Sarı geldi. Ona da geldi. Ona az önce sarı geldi Efe. Hadi patlat.
Patlat.
Gel. Ha.
Yoksa arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Zeynep.
Bir dakika dur.
<laughs>
Anne ya. Ben şöyle koysam.
To öyle koy. Ama öyle. <laughs>
Tamam ben şimdi. Sarı sen de. Ay bunu veriyorum ya.
Efe balon veriyoruz. Efe sarı verecek.
Bir dakika dur. Dur.
<laughs>
Yes, bir kaldı. Bir kaldı.
Efeciğim bir şey söyleyeceğim. Ablanın bir tane daha balonu eksik yapmıştı.
Hayır.
Sen de yap. Hadi. Sıra sende.
Hayır hayır.
Efe kazandı. <laughs> Çak ablaya, ablaya çak, üzülmek yok. Ama eğlenmekti. Gel buraya.
Onu niye yere attın? Elimize batar.
Gel videonun karşısına geç ama olmaz böyle, gel.
Bunun bir dahası yok.
Ablanın bir tane eksik vardı zaten. Ben yanlış yapmışım abla. 5 tane koyacağıma 4 koymuşum. Gene sen kazandın.
Ben saydım, 5 saydım.
Geç. Hayır gel, sen kazandın gel. Geç videonun karşısına.
Hayır ya, ben kazandım.
Tamam, videonun karşısına geçelim arkadaş.
Tamam ben kazandım. Bir daha çekeceğiz.
Tamam arkadaşlar, şimdi görüşürüz diye bir daha çıkın.
Çekemeyiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Geç.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone ol.
Bugünlük bizden bu kadar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay, sizi seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı merak etmeyin.